Çok kıymetli takipçilerimiz hepinize merhabalar. Türkiye'nin o hamlesi Macron'u tutuşturdu. Otur oturduğun yere oğlum. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Türkiye'de doğal gaz aktarma merkezi kurabileceklerini söyledi. Putin kuzey yakın boru hattı üzerinden kaybedilen hacmin Karadeniz bölgesine yönlendirebileceğini belirterek Türkiye'de Avrupa için büyük bir gaz merkezi oluşturulabilir. Bunun için Avrupalı ortakların ilgi göstermesi gerekiyor dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Moskova'dan gelen teklif üzerine en uygun yer neresi ise orada inşallah kurmuş olacağız. Trakya en önemli yer olarak görülüyor açıklamasında bulundu. Ankara ve Moskova enerji alanında kritik bir hamlede bulunmaya hazırlanırken bu durum Fransa'da rahatsızlığa neden oldu. Le Figaro gazetesinde yer alan habere göre Avrupalıların Rusya'dan gelen hidrokarbonlara olan bağımlılıklarını azaltmak istedikleri kaydedildi. Bu yüzden Putin'in Avrupa'ya gaz ihraç etmek üzere Türkiye'de kurulmasını önerdiği merkezin bir anlamının olmadığı savunuldu. Elize Sarayı'ndan ismi açıklanmayan bir yetkilinin daha fazla Rus gazı ithal etmemizi sağlayacak yeni bir altyapı oluşturmamızın bir anlamı yok dediği belirtildi. Avrupa ülkeleri, Ukrayna Savaşı sonrası uyguladıkları yaptırımlar nedeniyle Rusya'dan enerji kesintileriyle karşı karşıya kaldı. Bunun üzerine Kıta'da enerji tasarruf tedbirleri devreye alındı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere hoşçakalın.